Şeye getir, Türkiye'ye geri getirdiğin. Ee, şimdi nasıl oldu da yani bunlar size on tane Claymore verdi, ne oldu? Nasıl oldu? Nereden esti?
Anlatayım.
Komik bir hikaye.
Anlatayım. Üç tane böyle kitap gibi Claymore bir şeydir.
Hı hı.
Şöyle ayağı var, böyle pergel gibi açılıyor. Yere böyle koyuyorsun.
Evet.
Pergel ve burada nişangahı var. Yere yüzü koyun yatıp düşmana doğru tutuyorsun bunu. Ayarlıyorsun bel hizasından. Bel hizasını ayarladın mı bu üstünü düşmana geliyor gibi. Oraya arkadaşını koyuyorsun. Belini ayarladıktan sonra kilitliyorsun. Fünye içinden buradan kablosu var. Elektrikli, zamanlı ateşleme falan her şekilde yapılabiliyor. Bunun kablosunu çekip tepeye saklandın. Tamam mı? Bundan beş tane kodunu düşün. Her biri sekiz yüz bilye atıyor düşman üzerine.
Evet.
Biz dört, dört tane verdiler Amerikalılar. O bataklık eğitiminde çalışıyoruz. Karşıya da hedefleri kodular. İnsan şeklinde hedefleri. Ben çocuklara dedim ki bunlardan bir tanesini atmayalım, alalım biz Türkiye'ye götürelim. Ne yapıyorsun Namık ya, bunu nasıl götüreceğiz? Türkiye'de olur mu burada? Divan harbe verirler bizi bilmem ne falan dedim. O zaman ben aldım. Parkanın içine sakladım bir tanesini. Ötekilerle öyle güzel patlattık ki yani bir tane eksik olduğu halde Amerikalılardan çok vurduk biz.
Anlamadılar.
O mayın benim şehrin içinde geziyorum, benden geliyor. Washington'a gidiyoruz başka bir birliğe, benim çantanın içinde. Piggyback en altta. Üstünde kirli donlarım, çoraplarım var. Kimse sokup arayamaz beni. Sonunda da e, Türkiye'ye getirirken hatta öğretmenlik okulu vardı. Instructor School, How to Teach diye ders görüyorsun.
Evet.
Hani Amerika'da öğrendiklerini Türkiye'de anlatacaksın ya.
Evet, evet.
Ders yapıyorsun, curriculum, işte showmanship, soru sorma, talebeleri soruya çekme, göz teması falan. O derslerden sonra orada bile onu kullandım, anlattım. Şaşırdı Amerikalılar. Bunu nereden buldun diye. Çok puan alayım diye ben derste onu anlatmıştım. Son imtihan.
Hiç sorma deseydi. Hiç sorma.
Sonra uçakla, Amerika'nın uçağıyla bizi vuruluyorlar ya. Amiraller, mamiraller yine en altta o torbada. Ee, uçağa bindik. Binmeden evvel veriyorsun hani aşağıdan ama şimdiki cihazlar da güzel değil.
Tabii tabii.
Ben güzel bir şey yaptım. Onun içindeki C dört beyaz plastik patlayıcı olduğu gibi attım. Çünkü Türkiye'de bulup koymak kolay onu. Biliyor musun? C dört.
Anladım. Evet.
O patlayıcısını çıkardım. Böyle mika gibi bir şey duruyor. Ama manyetosu var ya, Hellbox diyorlar. Cehennem kutusu. Ona basınca elektrik akımı gidiyor ya, patlatıyor.
Hı. Tamam.
Onu da başka çantaya, Ender'in bavuluna koyduk şimdi. Türkiye'ye geldik gümrükte. E, bayan gümrükçü elini bir sokuyor, araştırıyor, bir çıkarmaya başladı. Benim kirli donlar, <laughs> çoraplar çıkınca ay, bıraktı kadın. Mayına inemedi. Ender'in bavulu karıştırırken bir baktı. Tak, onu gördü. Bu ne dedi? Ben hemen atladım. Çocuğunu aldığı trenin oyuncak uzaktan kontrolü dedim. Tamam mı? Ama üzerinde yazıyor.
Abi.
Üzerinde yazıyor Erdal. Firing device diye.
E, kadın anlamadı.
<laughs> Ateşleme cihazı diye.
Kadın anlamadı mı?
Yok, böyle ters duruyor bu tarafından.
Ha.
Claymore da burada. E, this side toward the enemy yazıyor zaten.
Enemy, aynen aynen, evet onu biliyorum. Evet.
<chuckles> Getirdik. E, Genelkurmay'dan şey aldım. Çok takdirname falan almıştım çok güzel.
O tabii şahane ya. Ya
Kalıp yapmak lazım bir şeyler falan.
ve şu anda o müzede.
Böyle bayağı
O şu anda müzede.
Bize Birliğin Satım Müzesi'nde.
Mükemmel.
Şimdi dediklerine göre son dört senedir Claymore kullanıyormuş bizim Türkiye. Amerika veriyormuş, kullanıyorlarmış yani.
Et, etkili yani yerine göre etkili bir şey, alet yani.
Ama onu yetmiş senesinde kullanıyorduk.
Değil mi?
Satlar yetmiş senesinde kullanıyordu.
Hesap et. Değil mi?
Evet.
Bilmediğimiz daha neler var abi, değil mi? <laughs> Çok çok var abi.
Böyle çok var, çok şeyler var.
Aa, o zaman
Bazılarına
yok mükemmel ya. Valla ya ben arkadaşlar e, izleyen kişilere söyleyeyim.